Gölgemde parlayan bir ışık var hala, düştüm ama kalktım, yolum uzun daha. Kalbimde saklıdır her düşen yara, koştum koştum yine geldim buralara. Adımlarım ağırdı gece çökerken, düşlerime tutundum kimse yok derken. Her kaybolan umut geri döndü içimden. Kırık bir kalbin bile gücü var derinden. Gölgemde parlayan bir ışık var hala, düştüm ama kalktım, yolum uzun da. Kalbimde saklıdır her düşen yara, koştum koştum yine geldim buralara. Rüzgar gibi geçer o eski günler, karanlığa alışamaz gözler. Her gece doğar yıldızlar yeniden, ben de kendimi kurdum yeniden içimden. Düt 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 arkadaşlar bakın sponsor spon, spor sponsor değildir arkadaşlar. Bunu ilk baştan söyleyeyim. Şimdi büyük ihtimalle herkes merak edecek. Bu şarkıları nereden yapıyorsun? Arkadaşlar ben bu şarkıları CapCut uygulamasından yapıyorum. İlk önce ses kaydı alıyorum. Ee, şarkı sözlerimi yazıp ilk önce ses kaydı alıyorum. Sonra e, ChatGPT'den bir tane kendime fotoğraf yaptırıyorum. Ondan sonra YouTube'dan da bir tane free dark beat buluyorum. Ondan sonra bu fotoğrafın arkasına o t, e, dark beat'i koyup e, sonra o ses kaydını da e, beat'in üstüne ekliyorum. Ondan sonra şarkının ismini de e, sol alt köşeye yazıp bunu da sonra böyle yayınlıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle herkes merak edecekti. Bunu da söylemiş olayım.